Biz buralıyız, burada doğduk, burada büyüdük. Eskiden daha fazla vardı tabii bu zambaklarımızdan. Ama şu anda yapılaşmadan dolayı, korunamamadan dolayı kum zambaklarımız çok azaldı. Eskiden bembeyaz olan sahilimiz, kum zambaklarıyla süslenen sahilimiz şu anda çok az bir şekilde çıkan zambak, çok az yerlerde çıkan zambaklarla süslenmeye çalışıyor ki o da süslenemiyor. Tabii elimizden geldiği kadar koparanlara, sökenlere burada gördüğümüz engel olmaya çalıştığımız kadar engel oluyoruz. Ama tabii nereye kadar? Herkes bilinçli değil bu konuda. Gelenler söküp gidiyor, görenler üstüne basıp geçiyor, değerini bilmiyorlar. Mis gibi kum zambaklarıyla kokardı. Şu anda sadece burada gördüğünüz 3-5 zambağı kendimiz eğilip koklayabiliyoruz. O kadar fazla kokusu yayılmıyor çünkü azaldı. Kimse korumuyor. Gelenler bilinçli değil. Burada gençlerimiz çok fazla bilinçli değil bu konuda. Koruyamıyoruz yani.
Evet, bence de her şeye rağmen zambaklar açmaya devam ediyor, işgale rağmen. Daha bilinçli olmamız gerektiğini düşünüyorum bu konuda. Özellikle bunları söküp götürenlere söylüyorum. Bunlar başka bir yerde yetişmiyor. Bunlar sahile ait. Buraya ait, başka bir yerde yetişmiyor. Biz de var olduğumuz sürece, burada olduğumuz sürece zambaklarımızı korumaya devam edeceğiz.
Gelenlerden de söküp götürmelerini değil, korumalarını istiyoruz.
Bunların her biri birer bir kardelen. Her biri kardelen. Bence kardelenleri kopartmayalım diyorum. Karda açan kardeleni burada yetiştiremediğimize göre kum zambaklarını da evlerimizde yetiştiremiyoruz.